Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere elmalı turta tarifiyle geldim. Yumuşacık, ağızda dağılan kıyır kıyır bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok kolay ve pratik bir tarif. Misafirleriniz geldiğinde ne yapacağım derdine son. Şöyle göstereyim sizlere. Harika, kıyır kıyır oldu. Çok da lezzetli. Hemen tarifimin malzemelerine geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine iki yüz elli gram margarin. Sizler isteğinize göre tereyağı da tercih edebilirsiniz. Erittim ben oda sıcaklığında. Bir adet yumurtam var. Bir çay bardağından üç parmak eksik sıvı yağım var. Güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Malzemelerimin iç içe geçmesi lazım. O yüzden bu işlemi çok dikkatli ve özenli bir şekilde yaparsak tart hamurumuz daha lezzetli olacaktır. Çırptıktan sonra üç yemek kaşığı pudra şekerimi ekliyorum. iki yemek kaşığı da nişastam var, onu da ekliyorum. Daha sonra kıyır kıyır olması için şöyle bir buçuk yemek kaşığı elma sirkem var. Sizler üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı da suyum var. Ilık su olmasına dikkat edelim. Güzel bir şekilde homojen bir kıvama gelene kadar hamurumu çırpıyorum. Tereyağların topak kalmaması lazım. O yüzden çırpma işlemine özen gösteriyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve yine güzel bir şekilde çırpıyorum. Çırpma işlemimi yaptıktan sonra unumu ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Şöyle öncelikle bir su bardağını ben ekledim. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kıvamına bakacağım. Ona göre bir su bardağı daha un ekleyeceğim. Genellikle iki su bardağı un alıyor ama biz kontrollü bir şekilde kullanalım. Kurabiye hamurunun çok sert olmaması lazım. Çok cıvık da olmaması lazım. O yüzden kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz.
Gördüğünüz gibi hamurum hala cıvık. Şöyle biraz daha toparlayıp bir su bardağı un daha ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hem hamurum unumu güzel bir şekilde yemiş olacak, hem de kıvamına bakarak gitmiş olacağım. Evet, gördüğünüz gibi henüz cıvık bir hamur. Kalan unumu da ilave ediyorum. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Hamurumu toparlamak için artık elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Şu an kıvamı daha iyi gördüğünüz gibi. Biraz daha toparlarsam daha da güzel bir hamur elde edeceğim. Evet, devam ediyorum hamurumu yoğurmaya. Kalan dibinde kalan unumu da ilave ediyorum. Ve hamurumu yoğuruyorum. Ben yaklaşık iki iki buçuk su bardağı un kullandım. Sizler yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre artırıp azaltabilirsiniz. üç adet orta boy elmam var. Güzel bir şekilde rendeledim. Tavamın içerisine rendelemiş olduğum elmalarımı alıyorum. Suyunu salana kadar kavuruyorum. Üzerine yarım su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Çok şekerli sevenler pudra şekerinin miktarını arttırabilirler. Elma da şekerli olduğu için ben bu kadar tercih ettim. Güzel bir şekilde kavurmaya devam ediyorum. Elmalarımın önce suyunu bırakması, daha sonra da çekmesi lazım. Suyunu çektiği anda kavurma işlemimiz tamamlandı demektir. Şöyle gördüğünüz gibi suyunu bıraktı ve ben tarçınımı ilave ediyorum. Tarçını yine tercihinize göre kullanabilirsiniz veya arttırıp azaltabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı tercih ettim. Elmalarım suyunu çekti. Küçük küçük doğramış olduğum cevizlerim var, bir çay bardağı. İç harcımın içerisine ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Daha sonra hamurum dinlendi. Dolabımdan çıkardım. Ve dinlenen hamurumu tart kalıbımın içine yayacağım ben. İkiye bölüyorum. Yarısı tabanı, yarısı da üstünü süslemesi için olacak. Şöyle harika kıyır kıyır dağılan bir hamurum var. Şöyle güzel bir şekilde bastıra bastıra hamurumu tart kalıbıma yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yerleştirdim. Çatal yardımıyla küçük delikler açıyorum ki iyi pişmesi için, kabarmaması için. Daha sonra iç harcımı hazırlamış olduğum tabana ekliyorum. Evet, iç harcım hazır, tabanım hazır. Sıra süslemeye geldi. Ben küçük yuvarlaklar yapıp bastırdım. Bu şekilde farklı bir şekil elde ettim. yüz seksen derece fırınımda pişirdim ve elmalı tartım hazır. Harika oldu. Çok lezzetli oldu. Umarım siz de dener ve memnun kalırsınız. Kıyır kıyır harika bir tarif. Çocuklarınız da çok sevecektir. Misafirleriniz için de yapacağınız çok pratik bir tarif. Şöyle son aşamasını, servis aşamasında sizlerle paylaşmak istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere tekrardan şimdiden afiyet olsun. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.